sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şu anki konuğumuz ortodonti uzmanı Profesör Doktor Törün Özer. Törün Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Hocam. Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ederiz. İzmir'den güzel havalar getirdiniz bize.
Evet.
Vallahi, e,
Renklerden belli değil mi Fatih Hocam? Maşallah size. O enerjiniz, o renklerinizin giyinişi gerçekten çok güzel bir enerjiyle geldiniz hocam.
vallahi teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Sizin enerjinize layık olmaya çalışıyorum.
Olur mu öyle şey? Çok sağ olun.
Yani gerçekten buraya gelmek benim için çok keyifli. Yani Fatih Bey ile daha önceden de zaten tanışıyorduk.
Hı hı.
Siz de gerçekten
Sağ olun.
Ay sağ olun.
e, çok olumlu bir insansınız.
<chuckles>
Böyle sanki kendi e, evimdeymişim gibi arkadaşlarımla sohbet ediyorum burada yani öyle hissediyorum.
Evet. Ay sağ olun. Seyircilerimiz de öyle bizim, biliyor musunuz? Herkes o kadar olumlu ki. Onun için bütün ekranlara sabahın daha o erken saatlerinde bile hemen geçiyorlar hocam. Çünkü sizler gibi iyi hekimlerden çok iyi bilgiler alıyorlar.
Çok teşekkür ederim.
<chuckles> Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Çok kibarsınız yani. Sağ olun.
Hocam ben direkt konuya gireyim. Sağlık sektörü son yıllarda müthiş bir patlama sergiledi.
Doğru.
Ülkemiz tabii ki sağlık turizminde olsun, sağlık alanındaki hem bilimsel hem sahada yapılan, yapılan güzel işler otomatik olarak ülkemizi Premier Lig'e diyorum, birinci lige, hatta birinci sıraya, dünya liderliğine taşıdık. Yani bunlar sizler gibi çok değerli hekimlerin sayesinde oldu. Tabii böyle olunca gençler de e, sağlık sektöründe işte doktor mu olalım, diş hekimi mi olalım ya da başka bir konuyla ilgili eczacı mı olalım gibi pek çok kişilerin böyle e, hele üniversite sınavı yeni bitti biliyorsunuz.
Evet.
Tercih yapma aşamasındalar. Sizce e, sağlıkçı olmalılar mı? Diş hekimi olmalılar mı? Yani lise mezunu bir kişi nasıl diş hekimi oluyor? Bir böyle detaylı anlatır mısınız?
Ya işin aslı e, diş hekimi olmalı mı diye lise mezunları bana sorduğunuzda evet bence olmalılar. Ben çünkü mesleğime aşık bir adamım ama ben aslında babama aşık olduğum için diş doktoru oldum.
Hımm.
Çünkü benim babam da diş doktoru. Babam başka bir iş yapıyor olsaydı, kimya mühendisi olsaydı ben kimya mühendisi olurdum.
Hı hı.
Ben küçüklükten beri, dört yaşından beş yaşından beri devamlı diş hekimi olacağım diyordum. Ve diş hekimi e, olmak nasip oldu.
Evet.
O yüzden diş hekimliği mesleği çok güzel bir meslek. Yani çok keyifli, o tedaviyi yaptığınızda insanların o gözündeki e, size minnet duygusunu, size olan e, sevgiyi görmek inanılmaz keyifli.
Tabii. Sadece çünkü diş hekimliğinde gülüş yok ki. Sadece estetik yok.
Evet, tabii.
Aslında amacımız da var.
Evet, e, ama aslında diş hekimliği zor da bir meslek.
Evet.
Yani çünkü göz çalışıyor, el çalışıyor, vücut çalışıyor, ayak çalışıyor. Bir hepsini koordineli çalışması lazım.
Evet.
Bir de yani diş hekimliği baktığınızda işte İngilizce dentist açılımına baktığımızda hem doktor olmalı, hem engineer, mühendis olmalı, hem de artist olmalı.
Evet.
Bir miktarda biz tabii ki öğrencilerimize şeyleri anlatıyoruz, temel kuralları ama herkese aynı diş olmaz, herkese aynı tedavi olmaz. Bireyselleştirilmiş tedavi lazım.
Evet.
Yani bir teorik bilginin üzerine kendi artistliğinizi, kendi sanatınızı da konuşturmanız gerekiyor ki.
Mutfağınızı çalıştırmanız lazım.
Evet. Evet, bu anlamda diş hekimi aslında lise öğrencileri olsunlar mı? Olsunlar ama eğer seviyorlarsa olsunlar.
Evet.
Yani benim kendi oğlum var bir tane, on beş yaşında, ellerinizden öper.
Maşallah, maşallah.
Benim bütün herkese söylediğim şey, evet mesleğimiz çok keyifli bir meslek. İnsanlara dokunuyorsunuz ve yakın temasta dokunuyorsunuz. Ama zorlukları da var. Sevmeden bu iş yapılmaz. Eğer seviyorlarsa, doktor olmayı istiyorlarsa, diş hekimi olmayı istiyorlarsa meslek onlar için süper bir meslek. Yani başarının sırrı her zaman sevmekten geçer. Sizler de biliyorsunuz.
Kesinlikle.
Yani sevmediğinde her türlü iş çok zordur.
Hepimiz işimizde.
Ama e, tabii ki diş hekimliğini ben bütün mesleklerden ayrı bir yere koyuyorum. Ve ben Allah'ın e, sevgili kuluyum ki sevdiğim bir işi, sevdiğim bir mesleği yapıyorum.
Ay nasıl güzel. O kadar güzel anlatıyorsunuz ki hocam. Bundan daha önce de şu anki diş hekimliğinden önce de öğretim üyesiydiniz diş hekimliğinde yine.
Evet, ben yakın zamana kadar üniversitede hocalık yapıyordum.
Hı hı. Evet, bu hocalıktan kaynaklı aslında hem aşk hem güzel anlatma var. Bir de bu hocalıktan kaynaklı bir de bize dallarını anlatsanız diş hekimlerinin.
Evet, yani diş hekimliğine baktığımızda aslında sekiz tane farklı branş var. sekiz tane ana bilim dalı var. Gerçi e, aramızda kalsın, ben her zaman şöyle diyorum. Diş hekimliği ikiye ayrılır, bir ortodonti bir de diğerleri diye.
Diğerleri.
<laughs> Bu
<laughs>
<laughs>
arada bunu çok söylediğim zaman hanım da benim diş doktoru, o da endodonti profesörü, bir gün artık eve almayacak diye de korkuyorum yani.
Ya bak. <laughs> Ama işte kişiye özel diye altını çizelim.
<laughs> Neyse.
Biraz önce dediniz ya, o kişiye özellikle de o dallar onun için ayrılıyor ve gerçekten de çok uzmanlaştı şu son teknoloji ve son zamanlarda çok daha kaliteli ve çok daha iyi hizmet oluyor açıkçası.
Evet. Şimdi diş hekimliğinin bu sekiz tane ana bilim dalına bakacak olursak kısa kısa hepsinin isimlerini falan da söyleyeyim.
Hı hı. Lütfen.
Ee, oral radyoloji bölümümüz var. Genelde ilk e, hastalarımız geldiğinde işte filmlerini, tetkiklerini, ultrasonografilerini, tomografilerini ne gerekiyorsa onları alıp teşhisi koyup deyimi yerindeyse diğer branşların önünü açan bir yer.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra genelde ilk periodontoloji dediğimiz diş eti hastalıklarına bakan bir branşımız var. Her türlü diş eti problemi aslında bir periodontologların elinden geçmek zorunda.
Hı hı.
Daha sonra diş hastalıkları ve tedavisi dediğimiz restoratif e, anabilim dalı dediğimiz asıl dolguların yapıldığı anabilim dalı var.
Hı hı.
Ondan sonra benim hanımın anabilim dalı, endodonti anabilim dalı en özeli. <laughs>
<laughs>
<laughs> Genelde e, dolgudan sonraki aşamadır.
Hocam.
Kök kanal tedavileriyle ilgili e, aşamadır.
Hmm.
Ondan sonra bir de pedodonti anabilim dalımız var. Bu da çocuk diş hekimliği anabilim dalı.
Hı hı.
Çocuk diş hekimliği ile ilgili bütün her şeyi, genelde on beş yaşına kadar olan bütün bireylerimizi onlar tedavi ederler. Daha sonra e, en çok korkulan anabilim dallarından bir tanesi cerrahi anabilim dalı. E, aslında o kadar korkulan bir anabilim dalı değil de cerrahi deyince bir, böyle bir insanlar hemen bir e, önünü ilikleyesi geliyor.
Cerrah deyince. <chuckles>
Siz de cerrahsınız Fatih Bey,
Evet hocam.
Evet, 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 evet,
biliyorsunuz.
<chuckles>
evet.
<laughs> Ondan sonra e, onlar hem işte patolojilerle, işte kist, tümörlerle hem de implantlarla e, daha çok haşır neşir oluyorlar. Daha sonra tabii ki onların üst yapısını yapmak gerekiyor. Üst yapısını işte protetik anabilim dalı, protez şeylerimiz. Bu e, herkesin duyduğu laminalar,
Uzmanı.
Evet.
zirkonlar şu sırada günümüzde çok popüler olduğu için onlar da asıl onların işi.
Hı hı.
Bir de ortodonti var. Ortodonti de işte dişlerin konumlarıyla ilgili. Bazen de çenelerin konumlarıyla ilgili. Bu bazen de diyorum çünkü erişkin insanlarda çenenin konumunu değiştirmek çok da mümkün olmuyor.
Hı hı.
Ancak ve ancak işte daha genç büyüme ve gelişim çağındaki çocuklarda gerekli oluyor.
Hı hı.
Ama ortodonti bence çok keyifli. Yani çünkü biz bir de ben ortodontiyi sevmemin nedeni hastalarımızla akraba oluyoruz neredeyse.
Evet.
Yani bizim tedavilerimiz öyle iki sefer gel, üç sefer gel değil.
Bitmiyor. <chuckles>
Yani bitmiyor, bazen başlayamıyor.
<chuckles> Ya da.
Yani çünkü diş hekimliğinin bütün branşlarından farklı olarak ortodontiye bir hasta geldiğinde iyi diş fırçalaması gerekiyor.
Hmm.
Dişini iyi fırçalamayan biri, ben hep söylüyorum, sen ortodontiyi hak etmiyorsun. Nasıl hiç ders çalışmadan matematikten yüz almak mümkün değilse, diş, dişlerini fırçalamayan birisinin de ortodontik tedavi görmesi mümkün değil.
Temizlik aslında hocam. Temizlik bunun ismi. Ellerini de yıkamayın o zaman diyorum
Yani evet.
Evet.
Ya aynen öyle gerçekten ama ne yazık ki bizim e, Türk halkında biraz o konuda eksikliğimiz var yani.
ben bazen. <chuckles>
Ülkemizin e, diş hekimliğinde şu andaki dünyadaki yeri nedir?
Ya aslında burada e, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk demiş, beni Türk hekimlerine emanet ediniz.
Evet.
Her şeyde olduğu gibi bunda da ileriyi gören bir lider.
Evet.
Gerçekten biz hekimler olarak, ben şey için kendimi boy aynasında olarak gördüğümü için söylemiyorum.
Hı hı.
Yani kendimi tenzih edeyim. Hekimler olarak, özellikle diş hekimleri olarak Avrupa'dan da Amerika'dan da çok daha ileri konumdayız. Niye? Yani bizim, ben üniversitedeyken yurt dışından öğrencilerimiz geliyordu ya da işte biz kongrelere, şuralara buralara gidiyorduk. Biz çok daha onlara göre yaratıcı olabiliyoruz. Çok daha etkili bir şekilde kullanıyoruz. Yani her şeyi biz temelden görüyoruz ve çok fazla hastamız oluyor.
Çok fazla hastamız olduğu için bunların hepsi bir tecrübe.
Pratik yapmak çok güzel.
Evet, pratik yapmak e, şey. O yüzden bence Türkiye'deki diş hekimliği hemen hemen e, dünyada bence yoktur, bir numaradır belki de.
Şu anda da çok iyi noktada bir de Fatih Hocam.
Bir numara. Hocam verdiğiniz bilgiler için gerçekten çok teşekkür ederiz.
Tak, takdir ettik hocam sizi. Çok teşekkürler.
Hakikaten vizyoner kimliğinizle, kişiliğinizle, e, aileden gelen e, bir mirasınızla ve ileteceğiniz miraslarla diyeyim inşallah.
Hı hı.
İnşallah.
E, çok güzel şeyler yapacağınıza inanıyoruz.
<laughs> Çok güzeldi.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler hocam.
Ortodonti uzmanı Profesör Doktor Törün Özer bizlerleydi. Bize e, ortodonti ile ilgili, diş hekimliği ile ilgili çok güzel bilgiler verdi. E, programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.